Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berk. Bugün sizlere bu hileyi nasıl yaptığımı açıklayacağım Clash Royale. Arkadaşlar ilk önce hiç savaş yapamıyorsunuz. Sadece eğitimde yapabiliyorsunuz. Taş para sınırsız. Bunlar hiçbiri yok. Oyunda hep böylesiniz. Hiçbiri yok. Max'ta diye gelince ben yaptım bunları. Şu sandıktan açıyorsun. Sandıktan açtım hep. Böyle ve bunlar var arkadaşlar. Daha farklı şeyler. Her neyse göstereyim şimdi. 20 abone gelirse açıklayacağım bunu arkadaşlar. Şimdi şunu da yükseltelim. Mini Pekka'ya çıkmış karşımıza. Arkadaşlar ve bunun gibi şeyler var. Elit Barbar Kulübesi içinden iki tane barbar çıkıyor. Ondan sonra hız büyüsü var. Ondan sonra daha var. Dev slasher var. Bu dev slasher. Ve bu var arkadaşlar. Herkesin istediği bu ejderha var. Yani hep gelmeli diye açıklanmıştı. Duydum 9 iksir gelmeli diye. Ama 6 geldi arkadaşlar buna. Ya bir de bu top var. Bu top çok iksir kadar mesafe görüyor ve attı mı hem o can götürüyor hem de goblin çıkartıyor. Arkadaşlar bu kadar da hadi bitiriyorum. Hadi bay bay.